Kerem Aktürkoğlu vs Arda Güler Başla Kerem Aktürkoğlu bir efsane doğdu Gelmesi valla Kerem Potter salla İki kez gol kralı biz koyarız kuralı Arda'ya laf edemem kardeşimdir alayı Geçen sene 13 gol 11 asist star boy Kerem Aktürkoğlu namı değer el patron Geçen sene 13 gol 11 Gazi Starboy, boy Kerem Aktürk Çin bon, Namı değer el patron Dodu canlı efsane Kadıköy daha güzel inan seninle On numara Arda sayende yüzüm güler Sen mi vurcan bir der delikanlı harbiden 17 yaşında dev Fenerbahçe ev. Başarmak büyük görev Kadıköy alev alev 17 yaşında dev Fenerbahçe ev. Başarmak büyük görev, kaldı köy alev alev